Ve bu gizemli kişi evi almak üzere hemen tamamlasın vardı.
Hey, sen neden bize zarar veriyorsun?
Anlatıcı onu pek çıktığında tekrar o gizemli kişiyi gördü.
Bundan sana ne?
Gökyüzü üç arkadaş beraber vahşi doğada survival oynuyordu ve çok eğleniyorlardı.
Abi sikibidi al.
Anlatıcı da bir sabah keşif yapmaya çıktı. Yoldayken düşen kişi aynı zamanda kaybolmuştu veya yazılım Korkudan ne yapacağını bilmeyen anlatıcı hemen arkadaşlarını yanına çağırdı.
Yukarıdan şey geliyor, atom bombası.
Ancak arkadaşı bunun imkansız olduğunu ve müzik iyice bozulmaya başladı.
Ee, bir bakayım, belki bir şey vardır ya.
Ve ekran genişlenerek ortaya çöktü. Sunucuya tekrar giremiyorlardı.
Yok değil.
Nihayet ilk kişilik açmaya çalıştıklarında da dosyaların bozulduğunu gördüler.
Burada değil.
Minecraft sunucuları ne kadar güzel ve keyifli değil mi?
Yok.
Tabi bazıları değil. Anlatıcı da kafasını dağıtmak, biraz eğlenmek için bir Minecraft sunucusuna giriş yaptı. Basit bir evde konuşmayı konuşurken gölün ortasındaki evden bir çığlık sesi geldi. Hemen evin içerisine girip kendi iskeletini yaptı. Yukarı ve biraz maden yaptı.
Ne oldu? Bakkalda değilsin.
Dışarıya hava kararıyordu ve gölün ortasındaki eve baktığında beyaz adam evi araştırmak için çok iyi bir zamandı.
Bizim bakkal bakladı. Hemen abone ol. Hemen.
Anlatıcı.